Dry pick mi gelecek oraya?
No, Less dikkatli olmalı.
Oo, çok dikkatsiz.
Çok çok geniş bir shoulder. Aspas aşağı atladı bu arada. Paranoya var, bir tane de flash.
Çok güzel, çok güzel ikili oyun.
Çok iyi ikili oyun. üç kill.
Harika.
Olduğunu söyleyecek ama Less'i son anda fark etti ve Less ikinciye yapıyor bunu.
Oho, Lesser onu fark etmedi. Onu fark etmedi Les.
İkinciye ölüyor böyle.
Aynen öyle. Ya e, Lurker'ın bu kadar erken ölmemesi lazım tabii ki de. Herkes sıktı bu arada oradan.
Ve denedi Odin'i ile birlikte B'den Derke yürüyor. B'den Derke yürüyor.
Oo!
Derke! Karbon gitti. Saadhak beş canda.
Triple bile olabilirdi orada.
Evet, kesinlikle öyle. Çok dezavantajlı kalacak bu lurk'ün de. Yine yukarıdan atılan bir flash. O taret çalışana kadar Alfajer'e kimse dikkat etmedi ve ikiye bir ama dediğin gibi çözüldü.
Çözdü ama.
Spike imha edildi. Alfajer her ne kadar roundda inanılmaz bir katkı vermiş olsa da Loud öne geçiyor tekrardan.
Orada Saadhak'ın pozisyonu çok kuvvetli. Derke yavaş yavaş smoke'tan yürüyecek. Smoke içerisinde mermiler var. Saadhak hasar aldı. Bu duyulmuş olabilir belki yakın mesafede.
Oo.
Saadhak ilk çıkarıyor. Chronicle da vurdu.
Oo.
Spike'ı da düşürdü. Bir de flash bırakacak ve Saadhak'tan müthiş bir katkı.
Bir de flash pick. Oyda. Oyda.
Çok iyi bir maç geçirmiyor. Boaster'a benzer bir özellikte ama işte burada çıktı. Smoke'tan yaptığı oyunla round tek başına aldırdı. Keyfi de yerinde.
Şurada tek bir round getirmesi Saadhak'ın bütün oyuna bedel.
E tabi. Aynen öyle yani. Şimdi gelen bir Sova ultisiyle beraber site'e gidilecek Aspas. Beklenmeyen bir yerde. Oraya doğru gelen bir tane de Molly var. Yanmaya devam ediyor ve Alfajer!
Alfajer.
Bir backside, bir tane main girişinden aldığı iki tane kill'le entry böyle alınır dedi. Round'u çözdü.
Yani işler Alfajer'e kaldı. İşaretlendi bu arada. Dikkat etmesi lazım.
Of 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 of.
Alfajer! Operatörle bir tane daha mı geliyor? Yani az kalsın o da geliyordu.
Bir quick scope daha atıyordu.
Tanzim bu arada bir ve ikiye kadar getirdi.
Yalnız şu an Pazardan da gelecek bir Saadhak var. Dash'ini attı. Butona kadar geldi. Alfajer oraya saklandı. Alfajer'den çok kritik bir vuruş var yine.
Alfajer.
Boaster. bir versus bir. Infoyu şimdi aldı.
Zaman oynaması yeter.
Zaman oynamaya devam ediyor. Rakibi atladı. Sıkmaya devam ediyor Les. Yerini de belli etti. Boaster zamanı oynuyor ve Boaster bir round çözdü.
Aa!
dört kill'le beraber.
Ya.
Ve FNATIC yirmi saniye.
Tam garanti al alabilir de şimdi bir pop flash daha iki oyuncu da kör.
Of of.
Saadhak'ın killleri bulunuyor resmen. Of, C'den açılan oyuncular var. Alfajer entry'yi aldı ama devamında bir temizlik adeta Loud için.
Oy.
Bu da alacak. Şu an için taret kırıldıktan sonra A-Link biraz kalabalık. Boaster da çukura doğru iniyor. Aa, burada iki farklı silah sesi çıkarıldı. Ulti geldi. üç kill!
Harika.
dört kill!
Botu kırdı.
Aa, Nate var daha.
Tüyüz.
Nate var.
Çok çekme niyet geldi.
Çekme Nate geldi. Çekme Nate geldi. Derke gitti.
Derke anında silindi serverdan. Onu bile kullanabilirler. Bu arada bir Omen ultisi geldi. Hemen yardıma geldi. Tüyüz oraya doğru.
Boaster. O Çok önemli ki.
Boaster büyük bir risk, büyük bir özgüven ama geri çıkmaya çalışırken yakalandı.
Aa, Boaster!
Burada içeri kurdular.
Oo, direkt olarak çözebilirler.
İçeri kurdular.
Bir tane daha molly var. O molly de açıldı.
O da açıldı.
Şimdi çözemeyecekler. Çözemeyecekler. Hala oturamadı kimse. Tüz geliyor.
Oturdular.
Yarıya kadar alabilir yalnız. Devamını da getirebilir.
Aldı, full'e gider. Full'e gider.
Les Alfa Jerry yakaladı.
Full'e gider.
Les Leo'yu yakaladı. on ikiyi buldu Loud.
Ya bir de hani sarmalların açılmadığı senaryoyu veya kırıldığı senaryoyu düşün.
Evet.
Daha erken de bitmişti zaten.
Çoktan bitmişti. Bittiler.
Ettiler.